Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Depomuz burası. Böyle bir depo aldık. Gördüğün gibi dresser'ımız var. Ayakkabı kutuları, çanta, valiz. Şurada ayakkabı kutuları var alt tarafta. Yukarıda var. Kıyafetler, mikrodalga fırını. Şurada yine kıyafetlerimiz var. Bir yatağın üstü, başlık tarafı. Abi şurada ayakkabılar varmış. Güzel. Buraya toplam sadece 230 dolar ödedik. Hemen şuradan başlayalım. Harika. Dolu 01 Van. Bu yine Jordan 0 gibi duruyor. Valla duruyor. Yani çok iyi durumda diyelim en azından. Şu arkadaşa hemen gelelim. Bak bu da 0. Çok güzel bir Nike. Bu tarafta bu kutumuz boş. Bu arkadaş da boş. Bu da yine boş. Şunları hemen şöyle alalım. Şu an dışarıda bir hanımefendi bizi bekliyor. Ona bedavaya şu çekmece dolabını vereceğim. Bir de ıvır zıvır ürünleri vereceğiz. Bu çanta Steve Madden'ın modeli. Bundan daha önce satmıştık. 100-150 dolar arası bir fiyatı var. İçerisine hanımefendi iç çamaşırlarını koymuş. Bence 80 dolara satacağız. Kıyafetler, hanımefendinin kıyafetleri var. Çocuğunun kıyafetleri var. Elbiseler var. O güzel. Pazarda elbiseler çok iyi satıyor. Hemen şu arkadaş gelsin. Burada 01 kız çocuğu kıyafeti, bir ayakkabı. Şu da yine 0. Şurada bir kutumuz var. Bu da boş bir kutuymuş. Şurada saç makineleri var ama öyle çok değerli değil. Bunları da dışarıda bekleyen hanımefendiye vereceğiz. Hemen yukarıdan Nike kutumuz. İçerisinde hanımefendinin sadece kağıtları var. Zarfları. Bunlar öyle değerli bir şey değil. Şurada bir ayakkabı kutumuz. Bu da yine güzel bir Nike. Burada bir tane daha var. Bu da boş. Bayağı mı almışlar değil mi? Şurada yine zarfları. Bir tane şöyle bir saç ürünü var. Bunlar da değerli değil. Şu kıyafetler. Bunları hanımefendiye verelim. Ivır zıvır battaniye falan da var.
Bu da yine kıyafetler ve çok güzel ayakkabılar. Vallahi bunları 30'ar dolardan satıyoruz. Geri kalanlar da hanımefendinin kıyafetleri. Şurada da abi ayakkabı kutuları var ama boş. Yani kutu direkt boş. Şurada sadece kendisinin kullanabileceği televizyon ve internet var. Ekstra başka bir şey burada yok. Şunu şöyle bir çekelim abi. Bu para etmez. Çok kullanışlı bir ürün değil. İlk önce şunun çekmecelerine bir bakalım. Hepsi boş. Şu ne abi? Şunları hanımefendiye verelim. Şöyle dolduralım şunları. Bak abi bunu böyle kaldırıyorsun. Sistem şu. Bunu da tutuyorsun. Bu şekilde buraya yerleştiriyorsun. Şunları da alalım abi. Şimdi ona yardım etmemiz lazım. Mama! Yeah, open. Tamam, şimdi hanımefendiye verdik onları. Araçları boşalttık. Have a good day. Biz de bu şekilde aracımıza daha az eşya koymuş olacağız. O yüzden bizim için de bir avantaj oldu bu olay. Şu arkadaş bir gelsin. Kıyafet ağırlığı var sanki. Evet, hanımefendinin kıyafetleri. Bu tarafta yine sadece kıyafetler. Aralara öyle bir şeyler girmemiş. Valizle beraber hepsinden 40 dolar yapacağız. Microwave'in fiyatı 20 dolar. Şuradaki ürünler Kolombiya bir ceket. Çift taraflı, gayet güzel. Şunlar normal. Çocuğunun kıyafetleri. Bütün sepet içinde bir 20 dolar diyebiliriz.
Oo, çok güzel çanta. Yani rengi güzelmiş. Koça benzettim aslında ama değilmiş. Ha, para. 1 dolar bulduk. Allah bin bereket versin. Altta sadece kremler. Bir tane Pandora takı poşeti var. Şu neyin poşetiymiş? Yazmıyor. Yani hanımefendi takı da var demek ki. Şunlar spreyler için bir ürün. Şu ne abi? Bir tane Dolce Gabbana var. Bitmiş. Çikolata. Bunlar çöp. Şurası da boş. Çanta bayağı bir bitmiş durumda. Converse'miş. Ama gördüğün gibi gitmiş. Alt tarafı hepsi elbise. Yani hepsi elbise. 3 dolar, 5 dolar satacağımız elbiseler. Çok rahat bir 80 dolar buradan yapacağız. Bak burada yine çok güzel bir Air Max var. 30 dolar. Bir Air Max kutumuz. Oo, çok güzel modelmiş. Vallahi model güzel. Şurada yine sadece kıyafetler ve battaniyeler var. Steve Madden bir çantamız. Dur abi hemen düşme. İçinde herhangi bir şey değerli yok. Şu göze bakalım. Burada da yok. Şöyle bir gece çantası. Boş. Spreyler. Bir Jordan. Aynı bir tane daha var. Enteresan. Şunlar kıyafetler. Çok marka olmadığı için artık bakmıyorum. Bak burada yine bir cevher var. Çok güzel bir Nike. Şu da yine çok güzel bir model. Harika. Bir tane Hermes modelinden almış hanımefendi. Bunu da 5 dolara satacağız. Converse'ler var. Şöyle yine bir Nike'ımız. Güzel bir Vans. Vallahi ayakkabılar çok güzelmiş. Burada bir tane speaker'ımız var. Şu neymiş? Böyle makas tutmak için bir Michael Kors kutusu. Boş. Fosil kutusu. Bu da yine boş. Tüh ya. En güzelleri boş değil mi? Belki içinde falandır ama gözükmüyor. Biraz bozuk paramız var. Allah bereket versin. Sprey var. Bir iPhone'umuz var.
Hesap makinesi. Şunlarda bir şey var mıdır burada? Bu da boşmuş. Çantada marka değil. Şu koltuğun üst tarafı. Koltuk neredeyse artık. Hanımefendi koltuğu bir yerlere atmış. Bak burada da hep çocuğunun kıyafetleri var. Sıfır kıyafetler de var içinde. En az 100 dolar yapacağımız bir kutu. Abi şurada bir tane takı varmış ya. Bayağı paslanmış ama var mı var. Bunda bir şey yazmıyor. Şu yok, bu da herhangi bir şey değil. Ama var mı var. Şunları şöyle alalım. Sende ne var? Bu da sadece ne kıyafet. Bu yatağın aynasıyla üst tarafı, bunlar direkt çöpe gidecek. Selamünaleyküm arkadaşlar. 4x4. 4x4. Sadece kutular. Başka hiçbir şey gözükmüyor ve poşetler var. Buraya sadece 50 dolar ödedik. Ne var? En azından merakımızı gidermiş olacağız. Belki güzel şeyler de bulma ihtimalimiz var tabii ki. Nasip bu işler. Hiç belli olmaz arkadaşlar. Çünkü küçük depolara insanlar yine özel eşyalarını koyuyor sonuç olarak. Neyin nereden çıkacağı hiç belli olmaz. Bu iş böyle bir iş. O yüzden bu işi hep beraber çok seviyoruz değil mi? Biz böyle kurcalamayı çok severiz çünkü. Hemen şuradan başlayalım. Bunda kankacığım yastıklar var. Bunlar öyle para edecek ürünler değiller. Havlular. Alt tarafta biraz kıyafet var. Şunlarda marka bir şey var mı? Biraz kirli gördüğün gibi. Marka mısınız peki? Hemen şuradan bir bakalım. Penguen marka var. Güzel birkaç marka ürün varmış. Yani buradan güzel bir şey yakalayabiliriz demek ki. Bir tane valiz var, harika. 4 tekerlekli valiz. Şuna bir gelelim. Bu biraz ağır. Burada banyo ürünleri var ustanın. Tek başına yaşayan bir kişiye benziyor. Şöyle deodorantları falan var. Sen gel kankacığım. Bu da yine bir battaniye, 5 dolar fiyatı. Şimdi valiz önemli. Ama valizi alamadık. Oh, bu bayağı ağır. Bu bayağı bir ağır yani. Hoppa! Ne var sende bu kadar çok ya? Hemen şöyle aşağıya atalım. Bir ütümüz var. Şuradan hafif kırığı var. 5 dolara satmaya çalışacağız. Paris 2024.
Bir tamir aleti seti var. Tam mıdır set? Set tam. Yani bunun sıfırı 19 dolar civarı. Biz de 10 dolara satacağız. Şunları çıkartalım. Sony bir speaker'ımız var. Harika. Çalışıyor musun hala? Evet. Hala çalışıyor. Çok güzel. Ya bunun fiyatını bilmiyorum. Bunların fiyatları değişiyor arkadaşlar. Şimdi 20 dolar derim. Hiç belli olmaz. Buna bir bakacağız. Şurada telefon mu var? Bir gözlük kutusu boş. Powerbank şarj aleti. Bu da 5 dolarlık bir poşet. Şu neymiş? Bu da değişik bir ürün. Birazdan ona bakarız. Şunlar haplar, piller, bozuk paralarımız var. Bayağı bir bozuk para var. Güzel. Şunu da çıkartalım şuraya. Şunda ne varmış? Bize hediye gelmiş gibi açalım. Bir kitap. Ne kitabı? Baba. Şunları da çıkartalım. Bu ağır. Niye sen bu kadar çok ağırsın? Bunlar abi koleksiyon paralar. Donald Trump. Daha var kanka, bayağı var bunlardan. Valla usta koleksiyon olarak almış. Ya çok değerli değiller. Bence 3-5 dolarlık ürünler. Böyle gümüş falan değiller. Eğer gümüş falan olmuş olsaydı gerçekten çok para yapardık bunlardan. Şu neymiş abi? Şöyle bir ışık ürünü. Şunları çıkartalım. Şu kahve makinesi gelsin. Ağır bir kutu çünkü. Bir tane gözlüğü varmış. Bir zamanlar. Şu ne abi? Ha, gözlük burada. Ne marka abi bu gözlük? Ya kılıfı güzelmiş. Şurada bir şey yazıyor mu? Carrera. Carrera marka gözlük. Harika. Yani fiyatını bilmiyorum ama yine 40-50'si vardır herhalde. Roku TV. Kumanda içerisinde mi? Kumanda burada değil. Küçük bir viskisi var. Şunlar ofis ürünleri. Bir takı kutusu. Boş. Pasaportu var burada. Şunlar hediye kartları. Hediye kartlarının içerisine bakalım ama birkaç tanesine. Şöyle zarflara. Çünkü içerisinde para bazen bırakıyorlar. Yani böyle bulmuşluğumuz oldu da birkaç kere oldu yani çok olmadı.
Bunlarda öyle bir şey yok. Kendi pasaportu var. Bu pasaportu bırakacağız. Bir kulaklık var. Markası yazmıyor. Tripod. O paralar devam ediyor. Bozuk paralar burada da var bayağı. 5 dolar vardır. Bir telefonumuz var. iPhone. Güzel bir telefon. Bir cüzdan. İçinde para yok. Şunlar bir şey değil. Bir kulaklık kutusu boş. Şunlar sadece süs ürünleri. Ha, bir tane saat var. Ne bu? Invicta. Olay bitti kanka. Deponun olayı bitti. Vallahi çok güzel saat. Yalnız bana biraz küçük. Çok güzel bir saat. İnşallah parçaları falan, kutusu falan vardır. Harika. Harika. Buna baktık mı ya? Yok, buna bakmamışız. Marka mısın? Değil. Bir de şu kaldı bakmadığımız. Bir kulaklık daha var. İçinde misin sen? İkisi de içerisinde. Şunlar normal ürünler. Bu da bilgisayar şarj aleti. Burada ne var? Mermiler. Vallahi mermiler. 2, 4, 6 tanesini kullanmış. Şuradan bir tane çıkartalım. Vallahi çok güzelmiş mermilerde. İnşallah silah da bir yerden çıkar. Şurada silahın kılıfı. Küçük bir silahı var. Mermiler de burada, diğer mermiler. Harika bir kutuydu değil mi? Vallahi hiç böyle bir kutu beklemiyordum açıkçası. Şimdi şu kutuyu daha çok merak ediyoruz tabii ki. Harika oldu yani. 50 dolarlık depodan resmen hazine bulduk yani. Şurada askıları var. Şunları çıkartalım. Bir kahve makinesi. Oo, Cressy'nin 5 milimlik kaç numara? 9 numara. Usta herhalde dalıyormuş. Olabilir yani demek ki. Kıyafetlerde, pantolonları da bu arada 5-10 dolar arası satacağız. Burada şarj aletleri var. Telefon kutusu boş.
Bir kemer. Marka değil. Şunlar neymiş? Burada da yine şarj aletleri ve kalem var. Bir sabun. Alt tarafta öyle başka herhangi bir şey yok. Demek ki kıyafetleri valizde. Muhtemelen kıyafetleri valize koydu. Askı olduğuna göre valizi bu arada 20 dolara satacağız. Şurası boş. Ön tarafı boş. Çok ağır bir valiz değil. Hemen şöyle açalım. Evet, düşündüğümüz gibi kıyafetler burada. Var mı herhangi bir marka? Şimdi şu ısıtmalı bir Kolombiya ceket. Çok güzelmiş. Şunlar normal. Pantolonlar, gömlekler. Tabi silah varsa buradadır. Şunları iyice şöyle çıkartalım. Ağır bir şey varsa. Yok arkadaşlar. 2-3 tane ayakkabısı var. Markaları normal markalar. Şu ceketin markası bir şey mi yok? Bu da marka değilmiş. Deponun hepsi bu kadar. Gördüğün gibi küçücük depo. Sadece 50 dolar ödedik ve çok güzel ürünler bulduk. En güzeli şu saat. Gerçekten harika oldu bu saat. Umarım siz de depomuzu beğenmişsinizdir. Bir sonraki depoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Çok sağ olun.